Nitro Mekatronik'ten herkese merhaba. Bugün kendi üretmiş olduğumuz partikül yıkama makinesi ile bir traktör partikülü yıkayacağız. Bakalım yakından. Traktör partikülü iki parça halinde geliyor. Biz ayırdık. Yan tarafta da var. Şimdi bu parçasını yıkayacağız. Gerekli aparatı var. Bu aparatlar partiküllerin büyüklüğüne göre de değişiklik gösterebiliyor. Aynı zamanda binek araçların, bütün binek araçların partikülünü ve katalizörünü de yıkayabilirsiniz. Biz bu traktör için gerekli bağlantıları yaptık traktör partikülü için. Dışarıdansa makinemize hava, su ve ilaç eklememiz gerekiyor. Hava ve su bağlantıları gördüğünüz gibi ilaç seviyesinde ekrandan görebilirsiniz. Şu an %80 doluluk oranında gösteriyor ilaç seviyesini. Şimdi yıkamak istediğimiz aracın cinsini seçiyorum. Bu traktör olduğu için ağır aracı seçiyorum. Okey diyorum ve işlemi başlatıyorum. Evet, işlem başlıyor şu an. Tahmini bitiş süresi ve diğer bilgileri de hepsini görebiliyorsunuz.
Test sistemi sıfırlama yapılıyor. Temizleme sıvısı enjekte ediliyor.
Evet, bu sırada da kendi üretmiş olduğumuz ilacı da partikülün içerisine enjekte ediyor. Bütün işlemler sırayla. Öncelikle bir doluluk oranı test işlemi yapıyor. Ondan sonra çözülmesi için ilaç gönderiyor ve birkaç dakika çözülmesini bekliyor.
Çözülme bekleniyor.
Aynı zamanda sesli komutla hangi kısımda olduğunu da görebiliyorsunuz, duyabiliyorsunuz. Şimdi birkaç dakika çözülmesi için bekleyecek. Evet, şimdi temizleme işlemine başladı. Su ve yüksek basınçlı hava ile temizleme başlayacak. İçerisinde kendi üretmiş olduğumuz yine bir temizlik maddesi, temizlik sıvısı var. Buradan da tahliyesini sağlıyor. Evet, görüyorsunuz içerisindeki AdBlue kirleri ve diğer bütün iskirler buradan tahliye ediliyor. Tekrardan bir hava su işlemi uygulanacak.
Evet. Bütün kiri yavaş yavaş ortalama yarım saat içerisinde, yarım saat 40 dakika arasında buradan tahliye edip atacak. Aynı zamanda bu çıkan kir kanalizasyonu tıkamasın diye üzerine bir filtre sistemi var. Burada çıkan kir süzüldükten sonra kanalizasyona gönderiliyor. Şu anda kurutma işlemi yapmakta cihaz. İlaçladı, yıkadı ve şu anda kendi kendine kurutma işlemini aldı. Çıkan kir, pislik de bu şekilde. Evet, kurutma işlemi de bittikten sonra bu şekilde bize ilk geldiğindeki test basıncıyla çıkarkenki test basıncını karşılaştıran bir belge veriyor. Bu belgeyi de USB girişine bir USB takarak bilgisayardan çıktı alabilip müşterinize verebilirsiniz. Partikül yıkama makinesi sayesinde iki partikülümüzü de yıkadık. Şu şekilde gözeneklerin açıldığını şöyle yakından gösterelim. Bakın, bu şekilde gözenekler açıldı. Bu iyice kuruduktan sonra daha belirgin bir şekilde belli olacaktır. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Herkese iyi çalışmalar.